Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte hazırsınız arkadaşlar. Yine işte kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Talha var. Hoş geldin Talha.
Hoş bulduk.
Holiday map'indeyiz arkadaşlar. Bir önceki videoda deathmatch'e kaldık. Bilmiyorum atar mıyım?
Gördüm seni. Ortaya mı gideceksin?
Aynen, bir ortaya bakalım. Şöyle.
Uğrayak bakak.
Oraya da bir bok çıkmadı.
Hop. Hop.
Ben şeye gidiyorum panki paraşüte.
Paraşüt, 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 paraşüt. Heh, gördüm.
Şöyle. Gördün beni?
Aha. Ben paraşütü gördüm.
Ha tamam. Adam gidiyor paraşüte, ben hemen düz yağdıracağım. Belki düşer ama.
Almışlar lan.
Düş düş. Görüyor musun beni? Ha, gördüm seni.
Aha.
Düşer mi lan bu adam?
Ah.
Vuramadım. Düşmez o da.
<clears throat>
Gel arkamdan.
Geliyorum.
<clears throat> Arkadaşlar kaçıncı denememiz acaba? Bayağıdır video çıkmıyor ya. Kaçtır? Bir çıkmadı video.
Neden yapmıyor? Fresh geliyor lan. Yumruk yumruğa kapışıyoruz adamla. <laughs>
Geleyim mi yardıma?
Vuracak bir şey var mı?
Ha, demir balta.
Oo. Şu adam neyse ya git. Adam geliyor. Kılıcını gösterme abi.
Tamam.
Baltanı işte.
Ben de o adamın olduğu yere bir gideyim de. Gel la, hayırdır la, sen kimin kardeşine karışıyorsun kimin?
Gösterme şeyi.
Gel gel, hayırdır sana. Ha, sen bizim mahalledeki gankaya mı karıştın?
<laughs>
Dur şimdi ben buna böyle. Hop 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 hop, oha. Adam kılıç mı buldu? Yok. Lan gel buraya. Gel gel. Alacağım ben bu adamı. Abi lago, aha kaç kere beni. Sen miydin o?
Aha ben vurdum da sana.
Oh vur vur öyle. Abi hadi hadi hadi.
Güzel vurdum lan.
Hadi.
Oha.
Kestik.
Kılıcı var lan. Ah, getir.
Taş mı? Tahta mı ne?
Ah, tahta. Demir var mı?
Demir yok. Sende?
Aa, var bende. Bir tane var.
İyi, adamı kestik. Hadi artık video çıksın.
Ben çekmedim bu kez. Altın yapalım.
Aynen. Fraps hata veriyor Talha'da.
Vallahi.
Nereden gitsek, şuraya mı çıksın?
Ben de mi ben kendimden çeksem ya?
Buraya hiç girmese miydim? Şu oradaki şey chest'i al. Sen al. Ne çıktı?
O demir balta.
Tamam iyi. Şu şeyin altındaki chest'i almışlar mıdır? Hemen ben bakayım.
Ben de yukarı çıkayım. Almamışlarsa yukarıyı da almamışlar.
Almamışlar.
İyi.
Tamam sen de yukarı çık.
Bu kez.
Şu suya girsene.
Demir zırhım var. Ben full iron set oldum.
Oha. Ne çabuk.
Sana da gold chestplate atacağım. Yukarı çıkar.
Lan bak hep orada düşüyorum aşağı, yeter lan.
Oha! Nasıl düştün lan? <laughs>
Abi hemen hızlı hızlı çıkayım derken mouse hiç oynatmıyorum, öyle de düşüyor.
Sana bir tane de şey bıraktım. Flint and Steel. Canı az ama benimkinin. Flint and Steel. Orada adam var lan. Suyun başında adam var da biz tepeye çıkak sonra adamı paketleriz.
Adam mı var?
Roketleriz. Hı. Ama yukarı çıkak be. Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
O zincir pantolon ne?
O chest'i bana bırak. Aa, aldın mı lan?
Sadece ne çıktı bilmiyorum ki. Olta var burada sana. Olta bıraktım.
Tamam.
Helikopterde bakalım. Tirtu bu. Oo, taş kılıç. Tamam.
Oha. Yok. Yok daha neler.
Şurada sana olta bırakmıştım. <clears throat>
Aldım aldım.
Buralarda adam vardı.
Golden Apple'ı var.
Var.
Tamam iyi, benim de var.
<coughs> Ya az uzaklaşayım ben. Adam vardı burada. Ne gösteriyor ya?
Pusula vurdun mu lan pusula? Şuradaki chest'i açayım ben.
Ha, adam.
Neredesin sen? Dur bensiz dalma. Neredesin? Lan?
Çı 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 çı. Hop. Taş kılıç sana da.
Neredesin?
Merdivenler var ya, havuz. Havuz.
Havuz. Heh gördüm. Bekle. Bekle, sen nasıl gittin?
Beni gördün mü?
Ne çabuk gittin lan oraya.
Beni gördün mü?
Aha.
Demir chestplate falan vereceğim sana.
Üstesin şu an.
Ah, bekle geliyorum.
Lan lan.
Ha, al.
Heh.
Al taş kılıcı. <clears throat> Ve sana kafalık yok mu? Lan. Kafalık atayım sana.
At varsa.
Ah. Geçen Yunus'la oynuyoruz. Aa, chestler yenileniyor.
Aa, sen o chest'e ben çıkayım mı?
Geçen Yunus'la oynuyoruz.
Sen mi çıkacaksın?
İyi tamam. Geçen Yunus'la oynuyoruz tamam mı? Yunus yürüyor tam benim arkamdan gidiyor. Ben de hemen çakma aldım, yaktım Yunus'u. Canı da azmış. Orada suya yetişemedi. Yanarak öldü var ya. <laughs> Bir komik olmuştu ama.
Heh. Şey, oltan var sana. Gel.
Keşke olsaydım. Bende de var orta.
Var mı?
Hı hı.
Tamam. Neredesin sen?
Havuzda. Sen misin bu?
Aha.
Değilsin. Dalıyorum. Ha, sen misin?
Vurmayaydın ha. İyiydi.
<laughs> Vurmadım ki zaten.
Zaten. <laughs> Botun var mı kardeş?
<coughs> Var. Demir bot.
Fazladan.
Yok.
Şu chest'e de alacağım.
Aa, demir kask.
Ha.
Ben full iron set oldum.
Şu havuzu.
Bana baksana.
Vay be.
Sana mı alsam lan kafalı veya ayakkabı.
Ha?
İkisini sana mı alsam? Neyse boş ver.
Yok yok.
Al oradaki sen itemleri.
Bir şey çıkmadı ki.
<coughs>
Abi ben hep şu suya takılmaktan bıktım, yeter. Heh.
Gene mi aşağı düştü?
Yok lan.
Hı.
Ama aa düştüm.
<coughs>
Hem de var ya canım öyle bir gitti ki. Adam gelse ben şu an ölürüm.
Ben geleyim mi?
Yok.
Kişi var.
<laughs> Suda kaç tane var?
Bayağı olmadı değil mi dakika? Lan aşağı düşüyordum. Yanına geldim. Pa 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 pa.
Bu sen misin?
Aha.
Oha biri bana dalıyor. Ha sendin.
Ekmekle vurdum lan.
Ulan canım azdı zaten lan.
<laughs>
Korktum.
Kaç?
Şu an canım kaç? Doldu neredeyse ya, iyi.
Canım da yazdı yanına. <clears throat>
Go go go.
Hop, tamam. Abi yay var mı?
Ya yok sende? Yok.
Yok ki soruyoruz değil mi?
Yok bazen demek ki iki tane varsa sorabilirsin yani.
<clears throat>
Şuradaki chest'i de alacağım. Neredeydi o chest? Burada değildi değil mi? Şu ileride. Neredesin lan?
Vallahi ben karanlık bir yere girdim lan.
Karanlık karanlık.
Ama he, havuzdayım.
Hop yetişemedik.
Aa, neredesin abi?
Neredeyim? Şu chest açtım. Oo, hiç de güzel bir şey çıkmadı.
Gördüm seni. <clears throat>
Gördün mü yani?
Hı hı.
Gel. Abi bu suda daha çıksa.
Olta bırakmışsın lan.
Ne?
Olta bırakmışsın.
Ha, var dedin de. Paraşüte mi gitsek lan, yenilendi ya.
Senin taş kılıcın mı var?
Ha, adam.
Aynen gördüm ben de. Kılıcı gösterme.
Aynen. Buz at buz. Ha.
Uy.
At.
Oha abi bayağı bir adam var orada ya.
Biri üste çıktı ama.
Aynen. Çok uzandasın. Yetişmiyor.
Olta yok mu?
Olta var da yetişmiyor.
Adam nerede? Dur bekle. Heh. Dur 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 dur. Ha gördüm adamı, gel.
Vurdum sana bir tane.
Şöyle altta daldı adam. Hop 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 hop. Allah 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 Allah. Gel la buraya.
Ölüyorsan söyle.
Tu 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 tu. Oha. Gel. Hop alttan daldım.
Pa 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 pa. Hadi hadi abi. Az daha Talha hadi. Vur. Bir daha. Pa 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 pa. Abi kestik. İyi.
<clears throat> Helal.
Güzel oldu. Bakalım neler çıkmış. Bekle. Oltam vardı değil mi?
Gel ortaya gidelim ya. Hı hı. Var, yedek de var. Gel ortaya abi. Arkandayım.
Olta. Hah.
Abi senin hiç <clears throat> Hunger Games'te kılıcın kırıldı mı?
Yo.
Benim kırıldı işte.
Nasıl? Adam öldüre öldüre.
Adam öldürdüm. 2-3 tane kılıçta. Sonra yaprak falan kestim galiba.
Neredesin? Heh.
Orta. Sen misin o? Ortaya gidelim abi. Nereye gidiyorsun?
Ortaya gidiyoruz.
Ora tam tersi. Mal orta bura.
Nere?
Bura.
Ha. Ne vuruyorsun?
<laughs>
Ben alır. Bekle sen bekle.
Tamam tamam gel hadi.
Lan var ya şimdi arkadan sana... Lan vurma vurma.
Gel.
Tamam ödeştik. Hıncımı çıkaracağım lan senden. Tamam ödeştik ödeştik. Tamam bir şey yok.
Adam.
Adam ben dalıyorum vallahi hiçbir şey. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Ha bana vuruyor.
Oynamıyor. Allah Allah Allah. Oynamıyor ki lan adam.
<laughs>
Aha deathmatch başlıyor.
Tamam.
Aha. Aha.
Güçlü mü kılıcın ne? Ben öldürdüm lan. Demir var mı demir?
Yok kanka.
Benim de oltam bitiyor.
Hadi.
Bekle sana şöyle şöyle vura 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 vura.
Hadi artık. Artık artık çık. Lan vurma bak. Canım azalıyor lütfen. Bana bu kötülüğü yapma.
İki tane golden apple'ım var.
Hemen ben Golden Apple yiyeyim.
Ben arenada yiyeceğim.
Ben yedim bile. Sen şuradakisin. Lan. Al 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 al. Düşürce. Oha adamın diamond kılıcı varmış. Dalsana. Lan. Canım çok az.
Oha.
Ölme kaç kaç. Canım çok az. Bir. 1,5 kalp ne mi ne.
Oha dal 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 dal. Ya dal.
Lan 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 abi ya.
Abi niye dalmıyorsun adama ya?
Olsun arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.